Arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün size Xiaomi Redmi Watch 5 Lite saatini tanıtacağım. Saatimiz 1.96 inç AMOLED ekrana sahip bir saattir. 18 güne kadar pil ömrü size sunmaktadır. Çift mikrofonlu, gürültü azaltma özelliği ve Bluetooth üzerinden arama özelliği bulunmaktadır. Saatimizde 150'den fazla antrenman modu bulunmaktadır. Bunlar yüzme, spor, çeşitli spor modları, koşu, gezi. 75-80 ekran gövde oranıyla, kare tasarımıyla karşımıza çıkmaktadır. Zaten Xiaomi kalitesi her zaman ortadadır. Tarzımıza uyacak farklı renklerde kayıt seçeneklerini size sunmaktadır. 200'den fazla saat kadranı bulunmaktadır. Birazdan size bunları göstereceğim. Sesli görüşme özelliği üzerine bir mikrofon ve hoparlör bulunmaktadır. Bu sayede sesli görüşmelerinizi rahatlıkla yapabilirsiniz. Genesis çipiyle, uyduyla konumlandırma desteğiyle akıllı telefonunuzu yanınıza getirmeden, gerek kalmadan amanlar yapmamıza olanak sağlanmaktadır. Bluetooth arama işlevi, çift mikrofon, gürültü engelleme özelliğiyle daha net ve esnek iletişim imkanı sunmaktadır. 470 mAh pil desteğiyle 5 ATM havuzda kullanım için su geçirmezlik özelliği saatimizde mevcuttur arkadaşlar. 502 ekran çözünürlüğü ile diğer ekran yenileme özelliği bulunmaktadır. 600 nite kadar parlaklığa sahip bir saatten bahsetmekteyim. 49.1 mm en boy, 10.6 mm kalınlığı bulunmaktadır. Bu ölçüye sahip olan saatimizde 24 saat kandaki oksijeni, nabzı, stresi takibini yapabilme özelliği var. Ölçümlerimizde rahatlıkla yapmaktadır. 29.2 gram oldukça hafif bir saattir arkadaşlar. Silikon kordon, Bu ve Android ile uyumlu bir saattir. Bluetooth 5.3'ü desteklenmektedir. NFC özelliği maalesef bulunmamaktadır. Ekran çok canlı, gövde parlatılmış plastikten yapılmıştır. Şimdi saatimizin içeriğine baktığımız zaman şu şekilde farklı kadran özelliklerimiz mevcuttur. Tabi bunu uygulama üzerinden rahatlıkla 200 adet çeşitli kadranın özelliklerini seçebilmekteyiz arkadaşlar. Burada da farklı özellikleri görmekteyiz. Size saat hakkında bu kadar bilgi vereceğim. Teşekkür ediyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler dilerim.